Malatya'dan da aldık son bilgileri arama kurtarma çalışmalarına ilişkin. Az önce de ifade ettiğim gibi umudumuzu asla kaybetmiyoruz. Bizler biliyoruz ki o enkazların altında hala canlı olarak sağ salim bizleri bekleyen vatandaşlarımız var, kişiler var. Onlara en kısa sürede ulaşılacağına ben yürekten inanıyorum ki önümüzdeki dakikalarda da sizlere umut veren, ümidimizi kaybetmememizi sağlayacak haberler, görüntüler paylaşacağız. Şu anda ekranda da yine arkamızdaki volde de sevgili seyirciler Adıyaman'dan kurtarma çalışmalarına ilişkin görüntüler yansıyor. Bir yandan da değerli konuğumuz Nihat Şen'le, Mimar Nihat Şen'le bu süreci değerlendirmeye çalışıyoruz, konuşmaya çalışıyoruz. Bundan sonraki süreci biraz konuşuyorduk. Siz de tam yorumunuz esnasında sözünüzü kesmek durumunda kalmıştım.
Evet.
Ciddi ve yoğun bir toparlanma süreci bizi bekliyor, öyle değil mi?
Kesinlikle tabii önümüzdeki 48 saat çok önemli.
Canlarımızı kurtardıktan sonra tabii.
48 saatten sonra artık yavaş yavaş bölgenin tüm alan olarak toparlanma sürecine girecek. Tekrar oraların araştırma sonuçlarını, teknik kişilerin raporlarını bekleyeceğiz. Hasar gören binaların durumları tespit edilecek. Bunların durumları netleşecek. Bir bölümü belki yıkılacak.
Evet.
Bunları önümüzdeki günlerde tespit ettikten sonra tabii bölgenin yeniden imarlaşması ve yapılaşması ile ilgili ciddi bir harekete geçilecek. Burada gene toplum olarak hep beraber el ele vererek bu süreci tamamlamak durumundayız.
Kolay bir süreç değil çünkü tek bir ilden bahsetmiyoruz burada.
Yani 10 il ve çevre ilçeleri, nahiyeleriyle beraber ele aldığımız ciddi bir 13 milyon vatandaşımızı ilgilendiren bir durumda.
Evet, evet. 13,5 milyon kişiyi etkileyen bir evet felaket maalesef.
Yaklaşık 13 milyon, 13,5 milyon kişiyi ilgilendiriyor. Bu işin tabii ekonomik boyutu var, imar boyutu var, imarlaşma süreci, inşaat süreci var. Bu nedenle hakikaten ama devletimiz güçlüdür.
Evet.
Her zorluğun altından milletiyle el ele vererek kalkmıştır. Bu süreçte de kalkacaktır. Yayının başında da söyledik, 85 milyon artık tek vücut olmak durumundayız. Neyin için nasıldan ziyade bugünü yaralarımızı sarmak durumundayız. Vatandaşlarımıza kucak açmak durumundayız. El ele vermek durumundayız. Bu artık oldu. Bundan bir ders çıkarırız. Bundan sonraki olumsuz olayları daha nasıl olumlu hale getiririz? Bunu hep beraber toplum olarak çalışmak durumundayız.
Çünkü deprem ülkesinde yaşıyoruz ve hani hep dua ediyoruz tabii ki aman Allah korusun diyoruz ama bu bir gerçek.
Evet. Evet. Tedbirlerimizi de almak durumundayız.
Nasıl yağmur yağıyor, kar yağıyor ve biz buna şaşırmıyoruz. Artık deprem olduğunda da şaşırmamamız gerekiyor esasında.
Kesinlikle. 24.500 kilometre fay hattı üzerindeyiz. Karlıova'dan başlayan Doğu Anadolu fay hattı 900 küsür kilometre. Aynı şekilde Karadeniz, yani Ordu'nun arkalarından Marmara'dan Saros Körfezi'ne inen Kuzey Anadolu fay hattı.
Binlerce yıldır bu var. Hala devam ediyor ve olacak. Bu nedenle biz bu yaralarımızı sardıktan sonra artık bu işe kesin noktayı, kesin çözüm bulmak durumundayız. Hiç kimse dışarıdan gelip de bize yardım etmez. Bize biz yar oluruz. Bizim yaralarımızı bizler tedavi ederiz. Bu millet çok yüce bir, asil bir millet. Dün sabahtan itibaren Türkiye'nin her yerinden, her köşesinden evinde neyi varsa bu bölgeye yardım ulaştırmaya çalışıyorlar.
Evet, evet, evet.
Tırlar dolusu yardım gidiyor. Tabii yolda kalan tırlar var. Yollar tabii hazır.
Hava şartları zorluyor.
Hava şartları maalesef böyle. Binlerce vatandaşımız, gençlerimiz havalimanlarında, otogarlarda bölgeye gitmek için yardımda bulunmak için gönüllü seferberlik dediğimiz bugün artık bir olma günü.
Sırada bekliyorlar. Evet, evet, gönüllü olarak.
Buradan iktidarıyla, muhalefetiyle bir araya gelip tek vücut olmak durumundayız.
Sayın Şen, bu partiler üstü bir konu. Bu siyaset üstü bir konu.
Siyasi söylem, siyasi poylem haline getirilecek bir konu değil, ulusal bir meseledir.
Yani evet, evet.
Hepimiz üzülüyoruz.
Ölüm kalım savaşı veriliyor burada.
Hepimiz tabii ki hepimiz seviniyoruz. Bu nedenle tek vücut olarak bu işin altından, bu enkazın altından inşallah kalkacağız. Bir ve beraber olacağız. Bizden başkası yar olamaz.
Çünkü hangi görüşten olursa olsun, şurada geçtiğimiz saat dilimleri içerisinde sizin de yayında olduğunuz sırada o bebeklerin, çocukların, kadınların o kurtarılış anlarına tanık oluyoruz.
Evet.
Yani buna ben seviniyorsam benimle aynı görüşte olmayan bir kişi de seviniyor elbette ki. Yani aynı şeyleri hissediyoruz.
Kesinlikle candan daha değerli bir şey var mı? Aynı şeyleri ise sevinirken de hep beraber seviniyoruz.
Ağlarken de aynı şeyi ağlıyoruz.
Aynı şey. O yüzden tek vücut olmak durumundayız.
Evet.
Bu yaralarımızı inşallah saracağız ama ciddi bir toparlanma süreci bizi bekliyor.
Belki uzun da sürebilir. Yani bunu tabii öngörmek çok zor.
Yani biraz tabii zor.
Devlet tabii ki elinden geleni yapacaktır.
Evet, ama devletimiz güçlü bir devlettir. Tüm unsurlarıyla bölgeye intikal etmiş durumdadır. Meslek odaları, sivil toplum örgütleri, sanayi odasından ticaret odalarına varıncaya kadar, sivil toplum örgütlerine varıncaya herkes toplu olarak seferberlik halindedir. Bu yaraları en kısa sürede saracağız ama tedbiri de elden bırakmayacağız. Cenab-ı Allah hepimize akıl fikir verdi. Bunlardan ciddi dersler çıkararak yeni sayfalar açacağız.
Yeni sayfalar, inşallah güzel sayfalar açarız.
Güzel sayfalar inşallah.
Güzel haberler paylaşırız biz de bu ekranlardan.
İnşallah.
Şimdi siz bir mimarsınız.
Evet.
Elbette ki konunun hani bina anlamında uzmanısınız demek istiyorum. Bu zemin yapısını hep konuşuyoruz ya. İşte bir bina görüyoruz. Yanındaki yıkılmış ama diğeri sapasağlam duruyor.
Evet, evet.
Dün özellikle çok fazla o görüntülere de şahit olduk. Bugün de yine aynı şekilde. Bir zorunlu hazır beton uygulaması diye bir şey var değil mi bu?
Evet. Özellikle 1999-2000 yılından sonra, 2001-2002'den sonra Türkiye'de hazır beton uygulamasına geçildi.
Evet. O zaman şöyle sorayım. Bir binanın sağlamlığını belirleyen faktörleri konuşalım.
Güzel.
Nasıl sıralayabiliriz?
Binanın sağlamlığını üç şey belirler. Bir, binanın olduğu zemin yapısı.
İki, o zemin yapısına uygun binanın statiksel çözümlemesi, beton ve demir ilişkisi. Bu ilişkiyi sağladığınız takdirde doğal afetlere dayanıklı bir bina olur.
Beton ve demir ilişkisi derken her tür beton ya da işte her tür demirle bir araya gelemez.
Tabii. O zemine o zemine uygun binanın bir kere temel ve taşıyıcı sistemi oluşturulur. Ve ona göre de beton dozajı ve ona göre de demir kesitleri çıkar ortaya. Tabii en önemli unsurlardan biri hazırlanan bu yönetmelik çerçevesinde tabii hazırlanan bu projeye uygun inşaatın uygulama kontrolü, denetimidir. Bu çok önemlidir. Bu pek önemsenmiyor ama artık Türkiye'de yapı denetim sistemi ciddi şekilde artık uygulanmaya başladı. Artık betonları bir çiple santralden saat kaçta gidip kaçta hangi kata döküldüğüne varıncaya kadar bugün GPRS sistemiyle, bakanlık vasıtasıyla bunları tespit edebiliyoruz. Ciddi deneyimli meslek adamlarımız var. Biraz yapı denetim, yani kontrol mekanizmasını daha ileri seviyeye götürmek durumundayız. Önemli bir şey.
Çünkü elimizde böyle bir teknoloji varken artık bu sahneleri görmek istemiyorum.
Evet. Ya, tabii bu sahneler tabii özellikle 2000 yılı öncesi yapılan binalar, hep söylüyoruz Türkiye.
Hep diyoruz bundan sonrası için.
Bundan sonrası için yönetmeliklerimiz dünyanın en iyi yönetmeliklerinden biri. Deneyimli, tecrübeli kadrolara sahibiz. Bugün dünyanın sayılı müteahhitlik kesimine sahip Türkiye. Gerekli o tecrübeye sahibiz. Yani bugün işte 3. Boğaz Köprüsü'nden tutun Marmara'ya varıncaya kadar, Avrasya'ya varıncaya kadar Türk mühendisler artık bunları yapabiliyor. İnşaat yapımı da bizim için çok zor bir şey değil ama mesleki etik ve ahlak kuralları çerçevesinde işlerimizi takip etmek durumundayız. Ve hep söylüyoruz, özellikle 2000 yılı öncesi binaları bir an evvel daha sağlıklı binalara dönüştürmek durumundayız.
Evet. Son olarak şunu sormak istiyorum. Artık sizin de vaktiniz iyice daraldı biliyorum. Bir yandan da farklı noktalara da Evet, sonra kısa bir süre daha size devam edeceğim uyarısını aldım. Evet. Sevgili seyirciler, bu arada depremin merkez üssü